Hepinize merhabalar, ben Kadir. Bugün Stardew Valley çekiyoruz. Yanımda Atakan var. Hadi başlayalım. Atakan da çekiyor. Kendisi ayrı özel çekiyor. Kanalı açtığında ona da abone olmayı unutmayın lütfen. Daha açmadı ama kaydediyor, hepsini oraya atacak. İkimizin hikayesi farklı olduğu için onu da izlersiniz umarım. Teşekkür ediyorum. Evet Atakan.
Ben de dedim abi. Heh. Ben de sandım benim sesim kapalı.
Gel. Yok yok.
İnternet sorunumuz olduğu için düşündük taşındık. En iyi devam edebileceğimiz oyun hangisi? Stardew. Ve çok
Stardew bir de hikayesi çok iyi. Güzel yani. Güzel bir hikayesi var.
ben çok seveceğinizi düşünüyorum yani umarım. Çünkü biz sevdik. İki boyutlu olduğuna bakmayın.
Aynen.
Şık bir oyun.
Biz daha önce oynadık bu oyunu.
Ve aslında evet, daha önce oynadık. Hatta bayağı ilerledik. Ama
Şöyle bir başlayalım.
tabii ki de size devam ettiğimiz yerden izletemezdik. Bu yüzden biz de dedik ki yenisini açalım. Bu arada e, şimdilik şimdilik değil, gelirlerimiz ortak. Ama oyunda e, gelir birleştirme diye bir durum var. Yani para atabiliyorsunuz karşı tarafa. Sanırım onunla birlikte şey yaparız. Para atmayı sanırım Kadir sadece şey yapabiliyor. Kurucu yapabiliyor. Evet, şimdi geliyor. Gel istersen bir şehre inelim.
Bir milletle konuşalım ya.
E, oyunumuzun
Şehre inelim.
oyunumuzun mantığını anlatayım. Gel şu yaban havuçlarını dikelim ilk önce.
Aynen, bir onları dikelim, ondan sonra inelim.
Oyunumuzun mantığını anlatalım. E, Kadir istersen sen anlat.
Oyunumuzun mantığı para kazanmak, oyunun mantığı.
Sadece para değil ya.
Aynen, para değil. Güzel bir hikayesi var. Ee, oynadıkça göreceksiniz zaten. Çok güzel bir hikayesi var. Burası dede, dedemizden bize kalmış bir yer.
Olayı şöyle anlatayım.
Dedemiz vefat etmiş.
Aynen.
Biz de şehirde sıkıldığımız için şehir hayatından böyle bir yere kaçmak istiyoruz. Aynı gerçek hayattaki gibi. Yani şimdi ben olsa ben de giderim böyle bir yere.
Geldim.
Aynı gerçek hayattaki gibi devam ediyor olaylar. Burada bir kız bulacağız. Tabi Atakan'la bir çekişmemiz olabilir o yönde. Kızı ilk kim kaparsa o kazanır.
Sen en son kimi, sen bir öncekinde kimi tavlamıştın?
Ben bir öncekinde Penny'yi tavlamıştım. Penny'yi tavlaması çok zor oluyor. Ama Penny'yi tavladım.
Ama tabii benden sonra tavladı. İşin komik tarafı.
Aynen. E sen en kolay kızı tavladığın için olabilir.
Kimi tavlamıştım ben? Emily.
Aynen.
Çok tatlı, şirin bir kız.
Yürü gidelim Atakan. Şehre inelim.
Aslında ilk başta Emily'ye birlikte girmiştik diye hatırlıyorum ben.
Ha?
Onu alacağım mı?
Yok, Emily'ye birlikte girmedik ya. Kitap çıktı.
Alsana.
Alamadık ki. Al şunu gel.
Şş, kaptanım bir şey buldum.
Kaptanım ne buldun? Şefim ne buldun şefim?
Ben şefim. Ben Şef Kartalkaya.
Şefim. Şefim ben bu sefer şeye yürümeyi düşünüyorum ya. Pierre'in Pierre'in kızına yürümeyi düşünüyorum bu sefer.
Abigail.
Aynen öyle.
Leat da güzel. Ne yüksek.
Ya ben gerçek oyunumda şey yaptığım için ben bir oyunun sesini kısayım. Çok fazla geliyor oyunun sesi.
Tamam.
Şöyle sesleri de kısalım. Hatta şöyle de kısalım.
Şimdi Leah'ı ben de tavlamıştım. Leah çok güzel. Salata veriyorsun tavlanıyor.
Aynen öyle. Salatacı kız. Yaban turbu ver tavla kızı. On numara iş valla.
Ben kimi seçeceğim biliyor musun?
Kim seçeceksin Atakan? Penny.
Yok en son Penny'yi almıştık da.
Şeyi tavlayasak mı ya?
Bu sefer
Ben hiç şeyi tavlamadım ha. Maru'yu.
ne?
Maru. Maru Maru.
Aa olabilir.
Maru'yu hiç tavlamadık.
Sen sen Maru'yu tavla. Ben de benim ben de şey tavlayacağım.
Aynen Maru'yu tavlayayım. Ya da Maru'yu değil. Ben şey yapıyorum.
Ne?
Bütün kızları göstereceğim izleyicilere. Hangisini derlerse onları tavlayacağım.
Ben şey tavlayacağım.
Hepsini birlikte. Güzel kız.
Ee, benim eski oyundaki baldızı tav- tavlayacağım.
Ha, baldızım tavlayacağım.
Aynen.
İçeride kim var bakalım. İçeride kimse yok.
Baldız şey
Senin baldızı bulamadım.
Emil
Baldız baldan tatlıdır.
Emily'nin kız kardeşi. Ya aslında oyundaki en güzel kızlardan birisi. Bu bahsettiğim kız.
Evet ama çok şımarık bir kız.
Çok, çok şımarık, çok tiki. Ben ilk oyunumda böyle baktım.
Aynen.
Lan dedim bununla iş olmaz.
Şunu kız zannetmeyin, bu erkek. Elliot. <laughs> Kıza da benziyor, erkeğe de benziyor.
Elliot'ı buldum.
Lewis. Başkanımız. Ben kaptan. Başkanınız. Atakan Bey, ne yapıyorsunuz Atakan Bey?
Şunları topla da satarız ya.
Satalım. Envanterim doluymuş. Ula ula ula.
Bu arada durun, oyunun size haritasını göstereyim. Bu kısım sahil, şu kısım şu kısım çöl.
Aynen, haritasını gösterelim. Burası köy.
Burası tren rayı. Hamam var burada. Hamam bizim çok işimize yarayacak. Şuralarda ormanlık ya. Şimdilik böyle. Şurası da kasaba. Yani şimdilik bu kadar.
Şurada madenimiz var. Burası bir de göl.
Aynen maden var. Hemen madeni göster.
Şurada da bir tane göl var. Burada e, şeyin evi var.
Şurası maden.
Adını unuttum. Büyücünün evi var. Burada is buraya iskele. Buradan açılacağız uzun bir zaman sonra. <laughs> Şurası taş taş ocağı. Evet. Benim yerim bitmiş Atakan. Topla onları. Ben tanış...
Benim de yerim yok.
Aa, ben şeyin yanına gidecektim. Onunla bir tanışalım. Aa, saat beşi geçmiş. beşi geçince giremeyiz onun yanına. Pazartesi aslında bugün.
Amar mar mar. Seni tavlayacağım.
Ben Mario'yu şey yaptım ya. Aa, Penny. Penny ile konuşmamıştık. Kaç kişiyle konuşmuşum? on bir kişiyle konuşmuşum.
Oyun on bir mi? Ne yaptın ya?
Biraz az konuşmuşum. Pierre'le falan konuşmamışım.
Ben yedi kişiyle konuştum.
Hemen Pierre'in yanına gideyim. Son, son dakika içeri girdim. Hemen Pierre'e yetişmem lazım. Yetiştim.
Ben yedi kişiyle konuşmuşum.
Şurada bak. Tavlayacağımız kız bu. Mor kafa.
Bu rezillik.
Onu tavlayacağız. Onu unutmayacağız.
Bu bu Pem. Bu e, Kadir'in kaynanası oluyor bir önceki oyunda.
Ha, sen onu buldun mu ya? Pem Pem nerede? Salonda mı?
Ha, bu benim eski, eski sevgilim. Evet. Bu benim eski tavladığım, evlendiğim kız. Bu bizim işte buranın genel salon satıcısı. Buradan eşya alabiliyoruz. Shane. Shane böyle ters bir adam gibi dursa da iyi bir adam aslında. Çok acılar çekmiş. Hikayesi çok güzel. Pem'le de arkadaş olacağız. Clint en sevmediğim adam.
Atakan'ı dinleyin.
Neden?
Şefi dinleyin, burada önemli.
Kadir.
Hala alışamadım şefe. Şefi dinleyin, şef önemli.
Ha, ha, geldi geldi.
Clint geldi mi oraya? Geldi. Clint'le de konuşalım. Kaç kişiyle konuşmuşuz?
Clint'i neden sevmediğimi
on altı oldu.
Clint'i neden sevmediğimi söyler misin?
Evet, Clint geçen oyunda Atakan'ın karısına yazıyordu. Sıkıntılı bir işti.
Az daha dövecektik yani. Son anda yırttı.
Şerefsiz ya.
<laughs> Az daha Atakan dövüyordu. Düğünde dövüyordu.
Düğünde adamla ölecektik. Düğünümüze çağırmadık, düğünümüze geldi.
Adam düğünde Atakan'dan dayak yiyordu az daha. Son anda yırttı.
Gitmiş Kadir'e görev vermiş. Gitmiş Kadir'e görev vermiş.
Ha, aynen.
Benim için demiş Emily'ye bir tane altın topazı götürür müsün? Ulan kim kaybetmiş ki sen benim karıma altın topazı gönderirsin? Yavşak.
<laughs>
Bak yine yine sinirlendim bak.
Delirdi, fıttırdı. Bu iş böyle olmaz dedi Atakan.
Çıkardım neşteri yanımdan.
He. Az daha bıçaklıyordu adamı. Son anda kurtardık.
Bak yine sinirlerim tepeme attı.
Sen yattın mı Atakan?
Yok yatmadım. Oyunda yani en azından ilk başlardaki hikayemiz yani oyunun genel gidişatı şeye bağlı olacak arkadaşlar.
Abi
Ee,
Atakan onları çok temizleme.
şuna bağlı kalacak.
Ben yattım.
Köyde bir tane Jojo Market var. Zaten hikayeyi göreceksiniz.
Aynen. Hangi yönden ilerlemek istediğimizi de yazabilirsiniz yorumlara.
Jojo Market
Jojo Market taraftan da yükle e, gidebiliriz. E, başkan tarafından da gidebiliriz.
başkan tarafı böyle daha güzel bir taraf bence. Köylünün yanında oluyorsun.
Daha güzel bir taraf. Biraz daha zorluyor ama daha güzel bir taraf.
Evet.
Jojo'da da bugün ruhların keyfi yerindeymiş Atakan. Ee,
Ama o hiçbir şeyimiz yok ki. Aa, Willy bizi çağırıyor.
Eveli bizi çağırıyor hep. Şunları bir sulayıp gidelim bence.
Willy kim derseniz Willy köyümüzün sözde sözde usta balıkçısı.
Balıkçısı. <laughs> E tabii ki sözde.
Ama tabii ki de Kadir benim nasıl bir balıkçı olduğumu iyi bilir.
Tabii ki de. Atakan şef ondan diyoruz. Sushi şefi.
Psikopat gibi balık tutuyordum. Benim asıl gelirim balıklardı.
Evet, benim gelirim de
Çiftçilik.
tarım. O kadar fazla ekin dikiyorum ki ileride göreceksiniz.
Yok bu sefer bu sefer ben de Kadir uyuyacağım.
Aynen öyle. Atakan geçen sefer bana uymadı, sıkıntı oldu.
Para sorunu çektik ya.
Aynen.
Ama yok ben de çok büyük bir para sıkıntısı yaşamamıştım da
Evet.
yine de olmaması gereken bir şeydi.
İşte
Şöyle elimizin önünü açalım birazcık. Arka tarafı da açalım.
aşağıya kadar ben aşağıya çok fazla ilerledim. Ee, köyümüze üç tane ana giriş var. Bu üçünü de açalım Kadir.
Aynen. Ha, burayı unuttuk. Burada serayı açacağız. İlerleyen zamanlarda sera var. Burası da mağara. Ee, ya yarasalar meyve getiriyorlar ya da e, mantarcılık yapabiliyoruz. Sincap'a bak.
Bu arada
Sincap ne yapıyorsun lan? Ben şeye gidiyorum Atakan. Aa, şunları bırakacaktım.
ben gittim bile.
Sen gidiyor musun?
Hı hı. Gittim bile ben.
Ulan insan bir haber verir be.
<laughs>
İnsan bir haber verir.
Selam delikanlı. Kasabaya yeni taşındığını duydum. Hoş geldin. Hoş bulduk bey amca.
Hemen gidelim.
Ah, denizden uzak kalmaya alışmaya çalışıyorum.
Saat beş olmadan.
Kilolarca balık yakaladım. Büyük bir avdı, yalancı. Sonunda kendime yeni bir olta alacak kadar para biriktirdim. Ulan bir olta dediğin kaç kayme? Al bakalım, eski oltamı sana vermek istiyorum. Balıkçılık zanaatının devamlılığını benim için önem arz ediyor.
Ulan kaç tane eski oltam var be senin. Şimdi ben gideceğim, bana da verecek aynı oltayı. Kaç tane oltam var yeğenim senin.
Evet.
Ha.
Bambu oltasını aldım.
Evet.
Vadideki sular çok iyidir. Her türden balık bulunur. Evet, doğru diyorsun.
Geldik reisin yanına. Bir reis piposuyla kafayı buluyor.
Tamam tamam. Evet, Pipo'yu da gider ayak içiyor.
<laughs>
Şimdi balıkçılığın temel kuralını anlatabilirim arkadaşlar size.
Evet, Atakan'ı iyi dinleyin burada. Atakan çünkü şef.
<laughs> Sushi kefi, şefi, kefi.
Yani sushi kefi.
Şimdi her denizde farklı tür balık bulunuyor. Yani her tür deniz derken deniz, ırmak ve göl balıkları bulunuyor. Genelde ırmak ve göl balıkları birlikte yaşayabiliyor ama bazen yaşayamıyor.
Evet.
Gece ve gündüz olmak üzere belli saatler aralığında çıkan nadir balıklar da olabiliyor. Ben bu arada ilk, ilk balığımı gümüş olarak yakaladım.
Güzel.
Ee, bu zaten balığı atıyoruz. Kafamız ünlem çıktığında ve ufak ses geldiğinde tutup çekebiliyoruz.
Evet.
Yosunlar yemek oluyor. Tabi olursa. Oyun teknik özellik yok. Ya zaten biz oynadıkça göreceksiniz.
Oyunu unutmuşuz ya.
Bu arada e, biz balıkçılık seviyemiz denen bir şey var. Hemen onu da göstereyim.
Evet.
Burada bir, burada değil. Burada seviyelerimiz var. Bu arttıkça yeşil olan çubuk artıyor. Tabii oltayla da arttırabiliyoruz. Oltaya yem takacağız. Zoka, zoka takacağız. Yani
Evet. O oltamızı geliştireceğiz yani daha doğrusu.
görevlerimiz olacak. Aynen.
En üstün olta iridium oltası.
Görevler. Ben zaten direkt iridium oltasını alıyorum genelde.
Aynen iridium ama ilk başlarda çıkmıyor. Biraz sonra çıkıyor.
Evet.
Onu biraz beklememiz lazım.
Ben direkt balıklarımı satacağım.
Ben de satacağım balıkları. Balıklarla başka bir şey yapamayız zaten.
Şimdilik.
Ve tabii şimdilik. Sonradan gübre falan yapabiliyoruz. Kaliteli gübre. Ama şimdilik tamam.
Görevlerimiz var.
Onu niye attın ya? Bana verseydin yerdim.
Atmadım ya. Attım mı?
Attın, denize düştü.
Hı.
Gitti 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 gitti.
Neyse.
on numara bir şey gitti ya.
Keşke köpük bulabilsem. <laughs> Bu arada ibiğim nasıl?
İbiğin güzel. İbiğini beğendim.
Mor horoz ibiğim.
<laughs>
Bu oyunda genel olarak teknik bilgi yine her zamanki olduğu gibi Kadir'de.
İkisini çok araştırdığım için çok biliyorum. Aşırı biliyorum.
Genel olarak ama ya. Hangi oyuna giriyorsak böyle giriyoruz. Bir şey alacak.
Ya oyunları genellikle araştırıyorum daha önceden, ondan dolayı oluyor. beşte kapanıyor balıkçımız, ondan dolayı erkenden gidip bir, bir kere satıyoruz, sonra bir daha satıyoruz.
Yani, yani.
Ee, bir tane alabalık çorbası alayım ben. Kazandığım şeylerle.
Aa, çorba aldı. Lan ben unuttum çorba almayı ya. Puh. Ha bu arada çorba çorba hemen hem enerjimizi yeniliyor.
Git al. Aynen. Hem balıkçılığımızı artı bir yapıyor.
Hem de ekstra
Şimdi gümüş alabilirim büyük ihtimalle balıkları.
alalım. Balıklarımızı da satalım.
Levellerimiz var. Onlara göre artış yapıyoruz. Her beş levelde bir, ya on level var zaten. Her beş levelde bir bize bir özellik açılıyor. Hangi özelliği seçeceğimize kendimiz karar veriyoruz. Ona göre seçim yapıyoruz. Zaten göreceksiniz beş level olduğumuzda. Evet, bir pisi balığı yakaladık. Şöyle göstereyim şuradan. Burada on tane levelimiz var. Bu aralarda Levellerimiz seçeceğimiz şeylerimizi belirliyor. Onlara göre devam ediyoruz.
Bu arada e, yeni kanal açacağız. otuz altı metre. Yok santim, pardon.
otuz altı metre.
Özür dilerim.
Ağaç ocak oldu.
otuz altı santim. Sen iki kaç santim Kadir?
otuz altı santim.
Kadir sen iki.
Dur bakalım, yakalarsam şimdi görürsün.
<laughs>
<laughs>
Kadir. Kadir kaç santim çıktı Kadir? on üç santim çıktı Kadir.
Bekle kardeş, geliyor. <laughs> on üç santim de neymiş ya?
on üç santim çıktı Kadir. Rekorum otuz altı santim Kadir.
Böyle arada çıkmazsa çekip atınca tekrardan biraz daha hızlı çıkıyor.
O yalan ya bence.
O doğru Atakan.
Doğru mu?
Doğru doğru.
Ben hiç denk gelmedim.
Bakayım kaç santim çıktı. Dur bakayım.
Ben sana söyleyeyim kaç santim çıktığını. Kaç santim? yirmi sekiz.
Oo, yirmi sekiz santim çıktı. <laughs>
otuz sekiz santim.
Ne oluyor lan?
otuz sant otuz sekiz santim ringa balığı.
Adam koparttı.
Sen hiç, <laughs> sen hiç ömrün hayatında otuz sekiz santim gördün mü Kadir?
Yok kardeş, görmedim. <laughs> Şefim bu işi biliyorsun şefim.
Pardon kaptanım. İsminizle seslendik.
Alışamadık da bir bölüm sonra alışmış oluruz yüksek ihtimalle. Bölümler yirmi yirmi beş dakika arasında olacak.
Lan çiftliğin adını Tarımcıoğlu koyduk ama otuz santim.
<laughs> otuz santim.
Nereden baksan?
Dur bakayım kaç santim çıktı.
Ne, nereden bakarsan bak yarım saat, yarım metre.
Göremedim lan. <laughs> Hızlı aldım.
Bu arada tram, tramvayı açmadık. Onun için biraz hızlı gitsek iyi olur.
Evet. Yok ya, sıkıntı yok.
Köyün en saçma tarafı
İki, iki de şey oluyor zaten. Aynen, iki de
gece ikide hayat bitiyor.
bayılmamız.
Lan belki ben gece adamıyım. Bak bak tipime, bak benim tipime. Tam gece adamı hayat.
Bak adamın tipine. Tam gece adamı. Ben de gündüz adamıyım.
Aklıma
Beni sabahın beşinde kaldıracaksın. Dördünde kaldıracaksın.
aklıma şey geldi. Bak tipime deyince.
Sabah namazında kaldıracağım beni.
Ben gidiyorum ya. Sen kal.
Ben, sen git ya.
Aa, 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 aa.
Dur bakayım kaç santim tuttum, ona bak da öyle.
Neyse bakalım bakalım.
Bak bakayım yirmi beş santim.
yirmi beş yirmi beş santim de bir şey.
Altın tuttum anasını satayım. Altın. Altın tuttum.
yirmi beş santimde bir şey mi ya? Çıkarayım mı cebimden?
Kardeş önemli olan levelli be.
Çıkarayım mı sana cebimden? Bir otuz sekiz santim.
<laughs> Çıkar bakayım.
Yanlış anlaşılma olmasın. Balık.
Kesinlikle yanlış anlaşılmasın ama. Yanlış anlaşılırsa Atakan utanır.
Çıkarayım mı bir otuz sekiz santim sana?
Yok abi yok, çıkarma. İzleyicilere ayıp olur ya.
otuz sekiz santim nedir ya? Sen gördün mü hiç ömrün hayatında otuz sekiz santim? Bir bakalım.
Yanlış olmasın, bazı Stardew videolarında görüyorum.
Konuşacağımız neyi?
otuz sekiz santim.
Bu arada
Hazine.
şimdi otuz sekiz santim çıkardığıma bakmayın. Birazcık ilerleyen vakitlerde ki görüldü. Bir buçuk metre çıkardığım da oldu. Hı. Ben yatıyorum Kadir.
Demir çıkardık.
Gelirsin.
Demir usta demir.
Bura benim evim. Burası Kadir'in evi.
Aynen. İçleri aynı ama dışları benimki daha küçük. Yanlış anlaşılma olmasın yani.
Evet. Yoksa ben benim evimde ekstra olan bir şey yok.
Aynen. Oba, pisi balığı geldi. Üstad pisi balığı. Tamamdır, ben eve kaçar.
Şuradan
Ben buradan çok iyi para kazanacağım ha.
şuradan ürünlerimizi
Aşırı iyi para kazanacağım.
şuradan ürünlerimizi satalım. Burası bizim genel olarak suyu topladığımız yer. Sanırım Kadir bayılacak. Bitirelim mi bölümü burada?
Seviye bir, seviye bir toplayıcılık olmuş. Bölüm bitirelim.
Benim
Seviye bir balıkçılık.
Güzel para kazanmışım. üç yüz yetmiş dört lira. <clears throat> Kapanışı güzel yaptık. Üçüncü güne de geçmiş olduk böyle.
Hadi o zaman.
Evet, dışarıda yağmur yağıyor.
Gel bakayım dışarı. Lan, lan Allah belanı versin.
Ulan, ulan şerefsiz alçak kuş.
Şerefsiz bir tanesini aldı kaçtı. Hemen korkuluk yapmalıyız.
Neyse. Bir tane daha var.
Neyse. Şöyle apaçi saçlarımla birlikte veda edelim.
Et bakayım vedanı.
Kendinize çok çok iyi. Aa, Laz burnu varmış la bende.
Bakayım. Açan ne diyorsun? <laughs>
Neyse daha fazla boş yapmayalım.
Aynen.
Hepin, hepinizi çok çok seviyoruz. Umarım mutlusunuzdur, huzurlusunuzdur. Bu videoyu hangi saat izliyorsanız gününüz mutlu geçer, yarınınız çok mutlu geçer. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yani her ne isterseniz belirtebilirsiniz. İstediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Spam atmayın sadece. Spam çok ihtiyacımız olan bir şey değil.
Aynen öyle.
Siz- Sizi çok seviyoruz. Bu arada hangi kıza yürümemi isterseniz söyleyin. Yürüyorum.
Aynı şekilde bana da.
Kadir'in Kadir'in istediği kız da olabilir.
Oo, o olmaz işte. Savaş çıksın istiyorsun ha, gel lan buraya. <laughs>
Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.